Evet beyler. Orman üzümü yiyorum. Gördüğünüz gibi bu mevsimde muhteşem bir orman üzümü. Yani rigaba. Evet. Böyle bir rastlantı oldu orman içinde. Güzel bir meyve. Rikaba yemeye devam. Dün ormanda dağdan yukarıdaydık. Nereye gittik? Oo, burada daha güzeli var bakın. Burada daha güzeli var. Muhteşem. Muhteşem. Ağacında bile tadı değişiyor. Şunu götüreceğim ki. Evet. Bunu götüreyim. Böyle ormanın içinde gezerken işte böyle biraz değişik değişik meyveler rast geliyorsunuz.